Evet, reklamların ardından Beyaz Ana Haber bütün hızıyla devam ediyor efendim. Bakın işte Türk sinemasının unutulmaz oyuncusu Filiz Akın. Uzun zamandır kanser tedavisi gören yıldız oyuncu zor günleri artık geride bıraktı. Geçmiş olsun. Akın kendisi gibi oyuncu olan oğlu İlker İnanoğlu ve Türkan Şoray ile yaptığı o sosyal medya paylaşımlarıyla da hayranlarını sevindirdi tabii.
Ağlamana lüzum yok Filiz. Yalnız değilsin.
Ablacığım.
Hayatın boyunca gülmeni istiyorum.
Ablacığım.
Yavrum. Kardeşim.
Liebe heißt L'amour, la la la, schenke mir L'amour, la la la, denn ich denke nur, la la la, an L'amour, la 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 la. Liebe heißt L'amour, la la la, schenke mir L'amour, la la la, denn ich denke Tag und Nacht an deine Liebe nur.
Uzun zamandır kanser tedavisi gören usta oyuncu Filiz Akın kötü günleri geride bıraktı. Sevdikleriyle bir araya geldiği anları sosyal medyada paylaştı.
Bir tane arkadaşım. Canım benim.
Yani natürel bir şekilde anneme sarılayım. Öpüyorum canım annem. Bir tanem.
Yeşilçam'ın usta oyuncularından Filiz Akın sol kulağındaki kanserli dokunun alınması için iki kez ameliyat oldu.
Bir gün karşılaşırsak ayrıldığımız yerde.
Kemoterapi tedavisine devam eden Akın riskli bir durum olmadığını öğrenince sevdikleriyle bir araya geldi. Kendi gibi oyuncu oğlu İlker İnanoğlu'yla balkon keyfi yaptı ve o anları paylaştı.
Yani natürel bir şekilde anneme sarılayım. Öpüyorum canım annem. Bir tanem.
Arka Sokaklar dizisinde oynadığı için uzunca bir ara görüşememiştik. Hepimiz gibi canım sıkkın ama beni güldürünceye kadar uğraşması, yarın zorca bir diş tedavim var. Onun için de moral oldu.
İnanoğlu dizi çekimleri yüzünden uzakta kaldığı annesiyle hasret giderdi. Anne oğlun kameralara yansıyan keyifli anları görenleri mutlu etti.
Ağlamana lüzum yok Filiz. Yalnız değilsin.
Ablacığım.
Filiz Akın Günahkar filminde birlikte rol aldığı Türkan Şoray'la da yıllar sonra bir araya geldi. Hem fotoğrafı hem de duygularını paylaştı.
Geçen gün iki Cumhuriyet kadını arkadaş buluştuk.
Bir gün karşılaşırsak ayrıldığımız yerde.
Efendim işte bu keyifli görüntülerle biz de Beyaz Ana Haber'in bu akşam sonuna gelmiş olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla keyifli bir akşam dileyeceğiz. İşte keyfiniz keyif olsun. Hemen haberin ardından Vikingler isimli filmi sizleri baş başa bırakıyoruz. Hoşçakalın.